Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün POTS rahatsızlığı olanlar için restoratif bir akış yapacağız. Bu akışın en önemli özelliği sinir sisteminizi dengelemesi. Kalp bölgenizin de daha tonlanması ve rahat hissetmesi için özel bir akış hazırladım sizlere. Yanınıza bir tane kemer alın. Sırt üstü yatarak özellikle çalışacağız bugün. Ve matınıza gelin, pratiğe başlayalım. Yavaşça sırt üstü uzan. Kemerin yakınında olsun, yanında olsun. Önce sol dizi karnına doğru çek. Sağ ayak tabanını yere bas. Boynun uzun, sırtın rahatça yerde. Uzun nefes al. Göğüs kafesinin, sırtının genişlediğini hisset. Rahatça nefes ver. Nefesini verirken yüz kaslarını da gevşet. Derin nefes al. Ve nefesini rahatça ver. Yavaşça kemerini al ve kemerini sol ayak tabanına yerleştir. Yavaşça sol dizini gerdirmeye başla. Ne kadar gerdirebiliyorsan. Sağ ayağım yere basıyor. Sağ dizim yukarıya baktı. Sol dizimi mümkün olduğunca gerdirdim. Bacağı yavaş yavaş kendime doğru çekiyorum dirsekleri bükerek. En önemlisi nefes akışınızın strese girmediğinden emin olun. Nefesiniz uzun ve rahat olsun. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Nefesi burundan alıp burundan vermeye çalış. Derin nefes al. Rahatça ver. Son bir nefes. Bacağı biraz daha kendine çekmeyi deneyebilirsin. Sol bacağın arkasının uzadığını hisset. Derin nefes al. Ve rahat nefes ver. Ve yavaşça kemeri çıkartalım. Sol bacak havada asılı kalsın. Karın kaslarımı içeriye doğru topladım. Belimi yere bastırmaya çalışıyorum. Belimin altında bir boşluk bırakmamaya özen gösteriyorum. Sol dizim mümkün olduğunca gergin. Göbek deliğini içeride tutmaya devam et. Belinle yere ez. Derin nefes al. Derin nefes al. Göbek deliğini içeriye topla. Şimdi yavaşça sol bacağımı yere paralele indirmeye başlıyorum. Karnı içeriye toplamaya devam et. Göbek deliğim içeride, belimle yeri eziyorum. Sol ayak parmak ucunda ileriye uzatmaya başla. Sol dizim gergin, karnım aktif. Uzun nefes al. Uzun nefes al.
Son kez. Ve yeniden sol dizini karnına topla. Göğüs kafesine doğru çek ve yavaşça sağ bacağını ileriye uzat. Eğer bu seni zorlarsa sağ ayağını yeniden yere basabilirsin. Karnını içeriye çek. Belinle yeri ezmeye çalış. Sol diz göğüs kafesine yakın. Son 5. Nefesim sakin ve yavaşça sağ ayağını yere bas. Sol ayağını yere bırak. Kemerini yeniden al. Bu sefer sağ ayak tabanımıza geçirelim. Ve sağ dizini gerdir. Sırtım yere. Genişçe yayıldı, boynum rahat. Sağ bacağı kendime doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Nefesler uzun, hatırla. Derin nefes al. Rahatça ver. Derin nefes al. Bacak biraz daha sana gelebilir mi dene. Biraz daha kendine doğru çekmeye çalış. Derin nefes al. Nefesler burundan. Son nefes. Ve yavaşça sağ bacağın havada asılı kalsın. Karın içeride, belimle yere eziyorum. Bacağım aktif. Karnım aktif. Uzun nefesler alıp vermeye devam et. En önemlisi nefeslerimizle bedenin akışını, bedenin hareketini senkronize ederek bedeni stresten uzaklaştırmak. O yüzden nefes alışverişini hep sakinleştirmeye çalış. Yüz kaslarını gevşek tut. Uzun nefes al. Son nefes. Nefesi verirken karın içeri. Ve yavaşça sağ bacağını yere paralele getir. Karnını içeride tutmaya devam et. Belinle ezmeye çalış. Sağ ayak parmak uçlarını da ileriye uzat. Sağ bacağın bütün kalçadan ayak parmak uçlarına kadar aktif olsun. Son nefes.
Ve yavaşça sağ dizi karna topladım. Sol bacağı yere paralele uzat. Rahat sakin nefesler al. Belini yere bastır. Hatırla, nefesini hızlandırma. Bedeninin nefesini sakinleştirsin. Son 5. Ve yavaşça sol ayak yere, sağ ayak yere. Önce rahat bir nefes alıp ver. Setu Bandha'ya yükseleceğiz. Nefesini sakince verirken topukların diz hizanda olsun. Yeniden nefes alırken şimdi yavaşça kalçanı kaldır. Omurlarını tek tek yerden kaldır, sırtı kaldır ve kalçayı yukarıya doğru iterek kuyruk sokumunu içeriye topla. Mümkün olduğunca karın içeride ve bütün omurlarım aktif. Ağırlık omuzlarımın üzerinde, kollarım yanlarda sakin. Ayak tabanlarına yeri it. Kalçayı kaldırmaya çalış yerden biraz daha. Derin nefes al. Rahatça ver. Kaburgaların biraz daha açılabilmesi için omuzları biraz daha kürek kemiklerini birbirine yaklaştırarak seni desteklemesini sağla. Son bir nefes. Ve yavaşça sırtını yere indir. Kalçayı yere bırak. Bunu bir kez daha yapacağız. Önce burada rahat bir nefes alıp ver, acele etme. Ayaklarınla yere it yeniden. Kalçanı yavaşça yerden kaldırmaya başla. Kuyruk sokumu içeriye. Omurları tek tek yerden kaldır. Kürek kemiklerini yeniden biraz birbirine yaklaştırarak göğsü daha fazla aç. Boynum rahat. Uzun nefes al. Kalçayı yukarı ittiğinden emin ol. Kalça kaslarımızı kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Omurgayı kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Ve göğüs kafesimizi de açıyoruz. Nefesi daha çok göğsüne doldurmaya çalış. Uzun bir nefes daha. Dayan, az kaldı. Ayaklarını yere it. Ve yavaşça sırtını indir. Belini yavaşça yere koy. Yavaşça sol tarafına doğru dönerek yüzüstü gel. Sphinx duruşuna gideceğiz. Göğüs kafesimizi biraz daha açarak kalp bölgemizi biraz daha tonlayacağız. Yüzüstü uzan. Önce başını ellerin üzerine bir bırak. Burada bir soluklan.
Bacakların üzeri yerde olsun rahat bir şekilde. Dirseklerini omuz genişliğinde omuz hizanın biraz önüne doğru yerleştir. Göğüs kafesini yerden kaldırarak karşıya doğru bak ve nefesi göğüs kafesine almaya çalış. Sanki aldığın her nefeste göğüs kafesin bir balon gibi yukarıya yükselmeye çalışıyor. Kaburgaların açıldığını hisset. Rahat nefes ver. Derin nefes al. Rahatça ver. Hatırla, nefesimizi sakin tutarak sinir sistemimizi dengeye getiriyoruz. Nefesi sakin tutmaya özen göster. İki nefes daha. Gülümse, gülümsemek de sinir sistemini dengeye getiren bir şey. Son nefes, yüzümdeki gülümsemeyi eksik etmeden. Ve yavaşça ellerini başının altına destek yaparak alnını yeniden ellerin üzerine bırak. Rahatlat burada biraz omuzlarını, kollarını, sırtını. Bhujangasana'ya yükseleceğiz. Az önceki yaptığımız duruşun biraz daha büyüğüne gideceğiz. Burada zorlandığınız noktada dirsekleri bükmeyi hatırlayın şimdi gideceğimiz pozda. Benimle aynı sürede duramıyor olabilirsiniz, zorlanıyor olabilirsiniz, nefesinizin kontrolünü kaybediyor olabilirsiniz. Böyle zamanlarda mutlaka nefesin yeniden kontrolünü ele geçirebileceğiniz bir yere gelin. Pozun içinde size bu imkanı sağlayacak bir noktaya geri gelin. Elleri yavaşça omuzların altına yerleştir. Nefes alırken göğüs kafesini kaldırmaya başla. Burada iyiysen biraz daha kendini yukarıya it. Burada zorlanıyorsan kal. Eğer iyiysen biraz daha yukarıya doğru iterek dirsekleri tamamen gerdirebilirsin. Hatırla, önemli olan senin nerede rahat ettiğin. 3 nefes kalacağız. Uzun nefes al, rahatça ver. Zorlandığın an dirsekleri bük ki vücudun strese girmesin. Derin nefes al. Rahatça ver. Son nefes, gülümse, derin bir nefes al ve rahatça ver.
Ve yavaşça inerek çocuk duruşuna gelelim. Dizlerin üzerine gel. Topukların üzerine oturarak dizleri hafifçe sağ ve sola aç. Ellerle ileriye doğru uzayarak alnını mata bırak. Son pozumuzdayız. Kollar ileriye uzasın, sırtı uzatsın kollarımız. Burada nefesi sakinleştir. Mümkün olduğunca az öncekinden bile yavaş nefes alıp vermeye çalışacağız. Topukların üzerine kalçanı bırakamıyor olabilirsin. Kalçan havada kalıyor olabilir. Problem değil. Esnedikçe yaklaşacak. Eller mümkün olduğunca seni öne doğru çeksin. Sırtım aktif. Nefesi sakinleştir. Alnın mutlaka mata değsin. Bu sinir sistemini rahatlatacak, gevşetecek bir duruş. Özellikle alnımızın mata değiyor olması. Sinir sistemimizde teslimiyet hissini ortaya çıkartan, direnci azaltan ve içinde bulunduğumuz durumla uyumlanma kabiliyetimizi artıran bir etki yaratıyor. Uzun nefesler alıp ver ve nefesinin sesini dinle. Çeneyi rahatlat, çeneni kasma. Son iki nefes. Ve yavaş yavaş ellerinden destek alarak oturuşa gelebilirsin. Pratiği tamamlayabiliriz. Umarım iyi gelmiştir. Sağlığınıza katkısı olsun. Namaste.